Kanal B ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. <clears throat> bir Mart tarihi Türk-Amerikan ilişkilerinde nedense hep bir kırılma noktası oluyor. bir Mart iki bin üç tezkeresini hatırlarsınız. Irak'a kuzeyden de girerim hevesiyle daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden onay çıkmadan günler önce İskenderun'a askeri malzemelerini indiren, Mardin, Cizre, Silopi civarına konuşlanma barakalarını kurmaya başlayan Amerika Birleşik Devletleri, tezkere meclisten geçmeyince Palas Pandıras bunları söküp götürmek zorunda kalmıştı. Bush yönetimi ise bunun acısını daha sonra Süleymaniye'de askerlerimizin başına çuval geçirmekle çıkarmıştı. on yıl sonra yine bir Mart günü Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry bu kez Ankara'da soğuk duş etkisi yaratan mesajını iletti. mister Kerry'nin Ankara'ya gelişinden birkaç gün önce de Başbakan Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in Viyana'da düzenlediği Medeniyetler İttifakı forumundaki konuşmasında tıpkı Siyonizm, antisemitizm, faşizm gibi İslamofobya da bir insanlık suçu olarak görülmelidir demişti. Tabii bu söz üzerine Amerika'daki Musevi lobileri hop oturup hop kalktı. John Kerry Ankara'da düzenlediği basın toplantısında Siyonizmin insanlık suçu, Siyonizmi insanlık suçu sayma görüşüne katılmak bir yana buna şiddetle karşı çıkarız diyerek noktayı koydu. Ancak daha sonra Türkiye'yi eleştiri kervanına Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de katıldı. Genel Sekreter Ban Ki-moon bu tür incitici ve kutuplaştırıcı yorumların sorumluluk sahibi yöneticiler tarafından sarf edilmesi talihsizliktir açıklamasında bulundu. Tabii Amerika ile ilişkilerin <clears throat> serinleşmesine daha başka birçok neden bulunabilir. Ankara'daki Büyükelçi Ricciardone'nin Şubat ayı başındaki sözleri ve Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticilerinin Büyükelçiye haddini bildirme girişimleri de bu dizinin bir başka epizodu. Sayın seyirciler, ben sözü daha fazla uzatmadan bu akşam değerli konuklarımızın katkılarıyla Washington ile Ankara arasındaki görüş ayrılıklarını gerek ikili gerek bölgesel planda irdelemeye, araştırmaya çalışacağız ve bunların tabii coğrafyamıza olası etkilerini üzerinde duracağız. Sizlere hemen bu akşamki değerli konuklarımızı tanıtmak istiyorum. Sol tarafımda ekranlarımızdan çok yakından tanıdığınız Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Adana Milletvekili ve Washington'daki eski Büyükelçimiz, emekli Büyükelçi Sayın Faruk Loğoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkürler. Ve sağ tarafımda yine değerli bir gazeteci arkadaşımız. O da Washington'dan geliyor. Yurt Gazetesi'nin Washington temsilcisi, gazeteci yazar Sayın Yılmaz Polat. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Sayın Büyükelçim, bu son gelişmeleri bir serinleşme olarak görüyor musunuz? Yoksa sıcaklığımız devam ediyor mu Amerika'yla? Ee, hafif böyle onların deyimiyle çili mi yoksa canlı mıyız? İlişkiler nasıl?
Şimdi muhtemelen her ikisi, her iki tabiri de kullanmak lazım. Çünkü iki tarafın başka başka nedenlerle de olsa birbirine ihtiyacı var. Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki gelişmeler bakımından, ister İran, Irak, Suriye bakımından olsun, ister Doğu Akdeniz'deki gelişmeler bakımından olsun, İsrail nedeniyle olsun, Türkiye'nin duruşuna, bakışına önem, öncelik vermek durumunda olan bir ülke. Yani Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri için bölgenin şu anda bile en önemli ülkesi. E, o nedenle e, ilişkilerdeki ciddi e, sıkıntılara e, rağmen e, bu e, ilişkilerin e, karşılıklı e, e, çıkar çerçevesinde e, sanki ilişkileri sorgulayan gerginlik noktaları yokmuşçasına bir gidişat, e, gidişat gösterebilir. Ama ciddi sıkıntılar var.
Var.
Hem de çok. Yani bunlar e, sadece saymaya kalkarsak e, İran konusunda sıkıntılar var. Irak konusunda ciddi sıkıntılar var. Suriye konusunda ciddi sıkıntılar var. Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri bakımından sıkıntılar var. E, Doğu Akdeniz'deki petrol, doğalgaz aramalar konusunda e, sıkıntılar var. E, Sayın Başbakan'ın e, açılışta değindiğiniz gibi e, Viyana'da yaptığı konuşmada e, yaptığı açıklamaların e, yarattığı ve etkileri çok yönlü ve kalıcı olan, kalıcı olacak olan e, sıkıntılar e, var. E, zikretmediğimiz ama e, iki bin on beşe doğru ağırlaşan bir şekilde, daha güçlü bir şekilde gündeme getirilecek olan bir Ermeni e, konusu var. E, o nedenle Türkiye A B D ilişkilerinin e, ciddi sorunlar altında seyreden ama iki tarafın birbirine ihtiyacı nedeniyle e, her şeye rağmen e, götürülmesi gereken bir ilişki olarak tarif edilmesi belki en doğru e, yaklaşım olur.
Tabii. Tabii. Ee, peki e, genel olarak Amerika'nın tutumu, çünkü Amerika'da yayınlanan bir takım yazılar, makaleler de e, Amerika'nın artık bu bölgede böylesine ciddi bir askeri varlık veya diğer e, faktörleri de içine alacak şekilde bu bulundurması hem askeri hem e, ekonomik bakımdan söz ediyorlar, bulundurmak yerine başka şekilde bölgeyi etkilemesi gerektiği, yani Amerika'nın bir ölçüde artık buradan Afganistan'da dahil olmak üzere elini eteğini yavaş yavaş çekmesi gerektiği söylemleri ya da şeyleri, düşünceleri var. O, o bakımdan Amerika'nın ciddi bir politika değişikliğini tahmin ediyor musunuz bölgeye yönelik?
E, bu e, tabii Başkan Obama tarafından yaklaşık iki yıl önce e, beyan edilen e, bir e, strateji değişikliği var. E, o strateji değişikliği Amerika Birleşik Devletleri'nin e, odak noktasını, ağırlık noktasını, askeri varlığının ve siyasi enerjisinin uygulandığı alanı artık Avrupa ve Orta Doğu'dan Doğu'ya ve Uzak Doğu'ya kaydıracağı şeklinde stratejik bir karar var.
Evet.
Yani Amerika buraları terk ediyor anlamında değil. Ama bu stratejik strateji değişikliğinin neticesinde Avrupa'da bazı askeri üsler ya kapatıldı ya azaltılıyor. Bu, bu coğrafyaya daha az e, siyasi enerji ayrılıyor. Amerika Birleşik Devletleri bakımından şu andaki e, temel öncelik, hedef Çin Halk Cumhuriyeti. Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomik, siyasi, askeri e, gelişmeleri e, Amerikan yani Obama yönetiminin e, gündeminin ilk sırasında yer alan hususlar. Şimdi bu e, Avrupa ve Orta Doğu'dan elini ayağını çekiyor anlamına gelmiyor tabii.
Evet.
E, öyle bir şey şey doğru. Afganistan'dan çekilecek, Irak'tan çekildi. E, Suriye'de bir e, müdahaleye, askeri müdahaleye e, yanaşmıyor.
Yanaşmıyor.
E, İsrail'le e, e, Arap ihtilafı konusunda bir şeyler yapmaya çalışacak ki o, o e, cephede sakin olsun diye. E, fakat e, Amerika'nın bölgede dikkatini çekmeye devam edecek. E, sadece e, klasik e, e, Arap-İsrail ihtilafı değil, e, İran konusu da ciddi bir sıkıntı olmaya devam edecek. Irak'ta gidişat parlak değil. Suriye'de ne olacağı belli değil. E, bütün bunlar e, Amerika'nın bölgedeki varlığını e, hissettirmeye, e, hisset, hissedilmesini e, devam ettirecek olaylar. Fakat burada tabii iki şey var. E, bu strateji değişikliği neticesinde bölge ülkelerinden beklentileri artacak. Avrupa Birliği'nin bir tutumu var ama bölgede kendini ağırlıklı bir ülke olarak gösteren, hatta bunu abartarak iddialı bir şekilde dile getiren bir Türkiye var.
Evet.
Bundan yararlanmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri.
Ve bizim en büyük çıkmazlarımızdan biri bu. Yani Türkiye güçlü bir ülke, önemli bir bölge ülkesi ama e, ağırlığını koyabilecek e, e, orantısız bir şekilde bu gücü hissettirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bütün komşularımızla sıkıntı halindeyiz. İsrail'le ilişkilerimiz nedeniyle Orta Doğu barış sürecinde bir hikmetimiz, bir e, etkimiz e, kalmadı.
Eski bir sorun.
Fakat Amerika'nın ihtiyacı bölgede bir e, gücü yanında görmek e, ihtiyacı. O en başta sorduğunuz ilişkiler serinledi mi yoksa hala canlı mı?
Hı hı. Hı hı.
Serinlemesine rağmen bir canlıymış gibi bir e, algı iki tarafta, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri böyle bir algı e, e, yaratmaya devam ediyorlar.
Evet. John Kerry'nin ziyaretle ilgili ayrıntılara döneceğim. Biraz da Washington'daki son havayı alayım izninizle.
Tabii, tabii.
Ee, çok teşekkürler. Evet, sevgili Yılmaz Polat, tekrar hoş geldiniz. Ee, Washington'a dönmeniz de yaklaştı. Ve bu arada tekrar başınız sağ olsun diyorum. Ee, siz tesadüfen buradayken annenizin vefatı tabii çok üzücü
Teşekkür ederim.
Öyle mi?
oldu.
Evet.
Ee, Allah rahmet eylesin. Ee, bu arada Osman Fazıl Polat Paşa'ya da Allah'tan rahmet diliyorum tekrar. Hele bugünlerde onun adını çok sıkça anıyoruz biz Kıbrıs meselesinde de ve Kıbrıs'la ilgili bütün konularda da. Evet, nedir Washington'daki son durum? <clears throat> Bir, sokaktaki insan ne diyor? Tabii sokaktaki insan bizimle falan pek ilgilendiği yoktur. Yani onun problemine, onun problemi ekonomik mi? Hala <clears throat> ekonomik darboğazdan çıkışla ilgili bir takım e, sorunlar konuşuluyor mu? E, Pentagon ve Beyaz Saray ne diyor ve onun görüşlerine?
E, şimdi Faruk Bey çok güzel özetledi Türk-Amerikan ilişkilerinin e, son durumunu konu başlıkları olarak. Ben e, bu konuları biraz daha e, somutlaştırayım.
Hı hı.
E, şimdi birinci Obama dönemiyle ikinci Obama dönemi e, Ankara A K P hükümeti açısından tamamen farklı görüntüsü var. E, birinci Obama e, e, yönetimi sırasında Ankara gerçekten balayı yaşadı Washington'da. Ama bu balayı artık bu ikinci dönemde yerini sadece normal ilişkilere ya da biraz daha normalin altındaki ilişkilere dönüşeceğe benziyor. Şöyle ki Faruk Bey'in de dediği gibi işte sorun olarak bölgede Irak, Kuzey Irak sorunu var. Bunu daha somutlaştırırsak Barzani petrollerinin bu hükümet tarafından ihraç edilmesi e, Amerikalıları, Washington'u, Obama yönetimini rahatsız ediyor. Çünkü Ob- evet, Türkiye üzerinden evet e, çok büyük bir rahatsızlık var.
Yani Türkiye üzerinden, Türkiye ile anlaşmalı olarak. Hı hı.
E, şöyle ki e, Washington e, merkezi hükümeti yani Maliki hükümetini destekliyor ve e, Irak'taki bu gelişmelerin e, Irak'ın geleceği açısından daha büyük sorunlar yaratacağı görüşünde. E, zaten bu görüşünde e, Amerikalılar e, çeşitli kanallardan e, Başbakan'a ve e, Dışişleri Bakanı'na da bildirdiler. E, sanıyorum son gelişinde e, Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry de bunu belirtti. E, tabii bunu yaparken e, şöyle bir soru aldım e, Amerikalılardan. Hep bizi suçluyorsunuz işte e, Kuzey Irak'ta bir bağımsız Kürdistan e, konusunda. Peki hükümetin, A K P hükümetinin bu davranışının e, önümüzdeki dönemde kırmızı çizgileri Türkiye'nin yok ederek bağımsız bir Kürdistan'a yeşil ışık yakmıyor mu şeklinde ekonomik bir bağımsızlığın, siyasi bir bağımsızlık getireceği şeklinde öyle de bir soru almıştım. Tabii bu sorunun muhatabı ben olmadığım için bir şey de demedim. <laughs> E, ikinci konu Suriye konusunda. E, bu arada e, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. E, hatta bu e, petrol ihracının, Barzani petrolden ihracının buradaki önemli bir siyaset adamının e, oğlu tarafından e, yapıldığı da söylendi. Onu da belirttiğim bir parantez açarak.
Yani bir şirketin ortağı herhalde.
Şirketin başında, evet, e, lokomotifliğinde.
Şunda. Bir de bir Amerikan şirketi var, Exxon diye. O da o da mı Kuzey Irak'ta faaliyet gösteriyor?
O e, tabii birçok Amerikan şirketi gösteriyor.
Birçok Amerikan.
Hatta bu arada eski Büyükelçi Jeffrey de e, Exxon'un danışmanı olarak e, şeyde Irak'ta görev yapacak. E, birkaç hafta önce, evet.
Hmm.
E, ikinci konu e, Suriye konusu.
Suriye.
Suriye e, dışarıdan göründüğü gibi Türk-Amerikan ilişkileri bir bahar havası yaşamıyor. Özellikle Suriye muhalefeti. E, Amerikalılar e, bunu e, Türk hükümetine de tabii söyledikleri çok açık. Ama e, şöyle bir kaygıları var. Muhalefetin e, El-Kaide'nin daha etkili olması ve önümüzdeki dönemde e, El-Kaide'nin e, Suriye'ye e, hakim olması şeklinde bir kaygılar var. Bu da Ankara-Washington arasında önemli görüş ayrılığı yaratıyor. Üçüncü konuda e, yine Faruk Bey'in söylediği gibi İsrail konusu.
E, İsrail'de Başbakanın e, Viyana'da yaptığı açıklamanın boyutları e, çok genişliyor. Hatta bugün bir haber var. E, Amerikan Kongresi'nden e, seksen dokuz senatör ve Temsilciler Meclisi üyesi e, Başbakanın bu sözlerini geri almasını ve kına, e, şeklinde bir e, deklarasyon yayınladılar. E, hatta kendisinde kınadıklarını belirten cümleleri var. Dolayısıyla e, ikinci Obama dönemi birinci Obama dönemi gibi bir balayı şeklinde geçmeyecek. Zaten e, Dışişleri Bakanı Kerry de bunun işaretlerini verdi geldiği zaman.
Yani bir, şimdi bizim başbakan diyor ya, e, neydi?
Sokak, evet.
Önce çıraklıktı, sonra kalfalıktı, şimdi ustalık dönemim dedi. Obama'nın da herhalde birinci dönemi çıraklık olduğu için e, ilişkiler çok yumuşak gitti. Şimdi Obama da ustalaşınca iki usta bir ipte oynaması zor oluyor, öyle mi?
Bence Obama birinci döneminde de ustaydı. <laughs> Usta. <laughs> Şimdi sokaktaki Amerikalı, çok haklısınız. Evet. Ee, tabii Amerika'da dış politikanın yeri çok farklı, evet. Çok az sokakta konuşuluyor. Ee, ekonomi önümüzdeki dönemde e, zaten e, Başkan Obama da e, büyük ölçüde e, politikalarını içe dönük yürütecek. Ekonomi Amerikalılar için e, bu aşamada dış politikanın çok çok daha önünde.
Tabii önce geliyor değil mi?
Evet.
Ee,
Burada belki bir cümle eklemek lazım ya bir boyut eklemek lazım.
buyurun lütfen. Lütfen.
Türk-Amerikan ilişkilerindeki gerginlik, sıkıntılar sadece dış politika bağlantılı değil. İçerideki gelişmeler nedeniyle de, insan hakları bağlamında, özellikle ifade özgürlüğü bağlamında, işte Kürt meselesi bağlamında, ayrıca odaklı olarak da tutuklu gazeteciler bağlamında evet.
Çok doğru.
Ciddi rahatsızlık var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunu dile getiren uzman kuruluşlar var. Ama
Bak, büyükelçileri bile söyledi buradaki büyükelçiler.
evet, bunu büyükelçileri bile söyledi.
Evet.
Bizimkilerin yani hükümetin karşı çıkışına rağmen çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü biz büyükelçimizin arkasındayız dedi.
Evet.
Tabii.
Şimdi burada ufak bir parantez açayım. Bunu meclis, yani konu dışı ama bu noktada bağlantılı olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki hafta önce yaptığım toplantıda, basın toplantısında söyledim.
Hayır lütfen buyurun.
Bir büyükelçi devleti temsil eder, hükümetten aldığı talimatları da yerine getirir. Bunu Amerikalılar gayet güzel gösterdi. Buradaki büyükelçiler bir şey dedi. Sen ne yapıyorsun diye ortalık birbirine karıştı. Fakat Amerikan yönetimi büyükelçisine sahip çıktı. Şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Çad ülkesinde, Afrika'da bir büyükelçisi var.
E, bu zat ismi önemli değil. E, yani şey Çad, Çad.
Çat'ta. Çat, Çat, evet.
Ondan sonra e, bu Twitter hesabında değişik böyle mesajlar yayınladı. Bunlardan bir tanesinde El-Kaide örgütünün terörist bir örgüt olmadığını, olmadığını söyledi. Bundan herhalde üç hafta, belki dört hafta önce. E, bunu bir arkadaşımız, e, İstanbul Milletvekilimiz, e, o da annesini kaybetti. Ona da başsağlığı diliyorum buradan.
Allah rahmet eylesin.
E, bir soru önergesiyle e, Sayın Başbakan'a sordu. Bu ne biçim iştir diye. Ben de basın toplantısında dedim ki yani e, e, anladığımız kadarıyla e, bu Büyükelçi El-Kaide terör örgütünün terör örgütü olmadığını söylüyor. Hükümetten, hiçbir kanaldan, Dışişleri Bakanlığı'ndan veya başka bir cenahtan bunu yalanlayan bir ses yok. Dolayısıyla Büyükelçi bizim Büyükelçi, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi.
Büyükelçi bizim büyükelçi. Bizim büyükelçi.
Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi. Ee, onun için bir sessiz kalındığına göre, yani bunu ne anla, bunu nasıl yorumlayacağız?
Evet.
Hükümet de mi?
Sükût ikrardan gelir diye mi yorumlayacağız?
E, bizim atasözümüz öyle bir sıkıntı var.
Evet.
Bunu çağrıştırdı birdenbire.
Çok enteresan. Evet, bu, bu ilginç tabii.
E, fakat dediğim gibi en başa döneyim. Yani e, Amerika'nın yönetimin e, dış politikadaki sıkıntılarının e, altına veya üstüne bir de Türkiye'nin içindeki durumun, e, özellikle insan hakları planında e, tutuklu gazeteciler, milletvekilleri, e, avukatlar, öğrenciler, askerler e, gibi e, ila nihaya uzayan bir listedeki e, insanların durumu da e, Amerika bakımından e, önem taşıyor.
Tabii zaten onların e, periyodik raporları da var değil mi bu
Tabii çok
Var.
konuda çıkar?
Tabii son e, birkaç ay içerisinde e, Amerikan e, hükümetinin değil, sadece yönetiminin değil, e, kongre ve diğer e, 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 düşünce kuruluşları üzerinde de çok etkisi olan e, çok e, üç büyük e, kuruluşun e, insan hakları ve basın özgürlüğü konusunda e, çok ağır raporları var.
Think tankları.
E, çok haklısınız e, ve yargıdaki uygulamalar konusunda e, hatta önümüzdeki e, günlerde yirmi yedi Mart'ta Washington'da da bu konuda basın özgürlüğü konusunda e, büyük bir toplantı yapılacak. E, yani e, tabii e, Türkiye'nin e, başını ağrıtacak ya da bu hükümetin başını ağrıtacak en öncelikli konular arasında.
Peki bütün bunlara rağmen Sayın Büyükelçim sizin görüşünüz nedir? Ee, Yılmaz Bey'e de soracağım çünkü Yılmaz Bey evvelsi gün Silivri'deydi. Duruşmayı izlemeye gitti. on bir Mart'taki duruşmayı izlemeye gittiler. Gazeteciler Cemiyeti ile bizim e, cemiyetin yönetim kuruluyla beraber. E, bütün bu Avrupa'sı, Amerika'sı raporları, ya bu olur mu, bu kadar uzun tutukluluk, bu kadar e, hala karar veremiyorsunuz, ne biçim yargılama falan demelerine rağmen nedir Silivri'deki hava?
Yani hani ne derler, bir parmak boyu şey, bir ne bir arpa boyu yol gidilmiyor mu duruşmalarda?
Evet.
Bir şey olmuyor mu? Nedir son durum?
Görüntüde e, gidilmiyor. Yalnız ben e, bu konuda e, şunu söylemek istiyorum. Bu Silivri'deki tutukluların önemli bölümü e, Washington'da da görev yapan askerler var. E, Faruk Bey de e, hatta şeydir, iyi bilir, e, kendi büyükelçiliği döneminde yanındaki askeri ateşelerin hepsi şeyde.
Hı hı. Ataşehir'de
E, ben geçenlerde hatta bir resim yayınladım. Sizin e, İlker Başbuğ, o zaman e, Genelkurmay ikinci Başkanı ve şu anda e, yine Silivri'de olan, e, o dönem Tuğgeneral olan Beyazıt Karataş Paşa'nın. O kadar ilginç ki e, sizin e, üçünüzün e, fotoğrafı e, şeyle beraber o dönemin e, Savunma Bakan Yardımcısı Paul Wolfowitz meşhur. Pentagon'daki fotoğrafınız hala Pentagon'un sitesinde duruyor. Tarih iki bin üç e, yirmi iki Kasım yanılmıyorsam ve iddianamede baktığınız zaman iki bin üç yirmi iki Kasım'da e, şeyin e, Beyazıt Karataş Paşa'nın e, Eskişehir'de Balanlı Paşa ile olan e, bir takım işte e, iddialar falan. Yani e, hatta şu soruyu sordum. Bir insan aynı gün aynı saatte nasıl hem Washington'da hem Eskişehir'de olabiliyor? Dolayısıyla e, konu böyle. Tabii Amerika'yı ilgilendiren e, bu konunun şöyle bir yanı var. Bu insanların hepsi Pentagon'da briefingler aldı, orada görüşmeler yaptı. Bu e, siz bir Genelkurmay Başkanı'na terör örgütünün lideri ya da şey diyebiliyorsanız bu insan Pentagon'un en önemli e, insanlarıyla orada briefinglerde e, son derece e, gizli konularda şey yaptılar, yani karşılıklı tartıştılar.
bulunuyor tabii.
Dolayısıyla e, bence e, Washington e, bu yönüyle de çok ilgili olduğunu düşünüyorum. En azından e, bu insanların sadece Beyazıt Karataş Paşa değil, şeyi gördüm Silivri'de. E, o dönemde e, bizim deniz ateşesi albaydı. Alaaddin Sevim vardı. E, Bertan Nogaylaroğlu var. Yani saydığınız zaman çok önemli isimler şu anda Washington'da.
E o zaman bizatihi bu isimlerin Pentagon'da veya işte Amerika'da, Washington'da çeşitli fotoğraflarda yer almaları zaten bizatihi Silivri'ye gitme nedenleri olabilir. Şöyle bir e, ne der onu, şöyle bir mantık güderek, bir zamanlar Amerikalılar burada bir askeri müdahale karşısında our boys demişler.
Evet.
Şimdi bunlar da Pentagon'da resim çektirdiğine göre bunlar da onların çocukları, their boys olarak algılıyorsa e, Silivri'deki mahkeme, ha demek ki our boys daha önce sicili bozuk, our boys böyle yaptı. E bunlar da o, o çocuklardansa belki bir şey yaparlar diye.
Ama yani diğer bütün ülkelerde görev yapan büyükelçilerimiz de Bizim Washington'da şahit olduğumuz durumun benzerini yaşıyorlar.
<laughs>
Yani Paris'teki askeri ateşeler de içeride, Bakü'deki askeri ateşeler de içeride.
Evet, evet, evet.
Tabii canım, şaka yapıyorum yani Our Boys,
Roma'daki
<laughs> Yani,
Our Boys deyince işte e, hepsi Our Boys oluyor.
yani
Ben kısa bir ara ver.
yani maalesef yani burada e, e, serbestçe konuşuyoruz ama e, bu insanların aileleri ki bir kısmı geldi e, bize,
Tabii canım işte.
evet,
e, yani hakikaten e, dayanılır bir acı e, değil. E, çünkü yani hapiste yatmak falan tabii ki zor. Ama adaletsizlik e, hissi, adaletin olmayışı hissi herhalde en önemlisi.
evet.
Sayın Büyük hepsi soruyorlar, suçum ne diyorlar. Yani su, bir suç, suç bulsak adam belki razı olacak. Suçum ne diyor.
Evet, evet.
Efendim zaten e, buradaki Amerikan Büyükelçisi'nin e, sanıyorum çıkışı da yani bununla ilgili yargıdaki uygulamalar derken sadece e, şeydeki Silivri'deki ya da diğer hapishanelerdeki e, işte Ergenekon'da sözde e, balyoz e, davasıyla ilgili yürütülen soruşturmaların adaletli olmadığını onlar da herhalde görüyorlar. Ben e, en azından e, şunu da savunuyorum. E, Batı'nın e, hukuk standartları neyse batılı insanların da, batılı hukukçuların da e, bu konulara, Silivri'ye, diğer duruşmalara daha dikkatli, hatta gözlemci göndermeleri kanaatindeyim. E, aksi takdirde e, işte o Silivri'nin içerisindeki e, Faruk Bey'e burada daha şey, e, kendisinin görüşleri daha çok önemsi- önemsiyorum ama e, şeydeki e, Silivri'de pazartesi günü gördüğüm uygulamalar korkunçtu. Tek kelimeyle korkunçtu yani.
Bir kısa ara veriyorum izninizle. Hemen birkaç dakika sonra döneceğim. Ee, sayın seyirciler, kısa bir ara veriyoruz. Ee, birkaç dakika sonra beraber olmak üzere.
Şimdi D-Smart H D'ye geçmenin tam zamanı. Aylık ödeme yok. D-Smart H D şimdi üç yüz lira. Üstelik iki yıl boyunca D-Smart'ın birbirinden zengin kanalları aylık ödeme yapmadan evinizde. D-Smart H D. Bu keyfi yaşamak lazım. D-Smart sıfır sekiz yüz elli iki yüz altmış altı çift sıfır çift sıfır.
Bir baksan anlayacaksın, içindeki bütün renkler aynı yerde birleşirler. Bir baksan anlayacaksın, ayrı diller, seçimler aynı hayatı seyrederler. Gel de bak aynı pencereden, farkımız yok Birbirimizden anlamak çok kolay gerçekten. Bir baksak aynı pencereden.
Hayat nereden baktığındır. Winsa.
Zaman geçer, yaşam değişir. Biz güleriz, ağlarız, seviniriz, üzülürüz, özleriz, gururlanırız. Medya kaydeder. Sizin için değerli olanı seçebilmek teknoloji, bilgi, uzmanlık ister. Biz fark ederiz. Medya Takip Merkezi. Medya elinizin altında.
Astronotla eğitimde uzay çağı